Bugün sizlere baklavalık yufkadan harika çıtır çıtır sarıyer böreği tarifi hazırladım. Dokusuyla, lezzetiyle, görüntüsüyle harika bir lezzet olan bu güzel tarifi merak ediyorsanız hadi gelin hızlı bir şekilde yapımına başlayalım. Çıtır çıtır sarıyer böreği yapıyoruz bugün. Bunun için yüz gram eritilmiş tereyağının içine hemen bir çay bardağı ayçiçek yağını katıp bir su bardağı da sütümüzü ilave ederek böreğimizin yapımına hızlı bir şekilde başlıyoruz efendim. Özellikle bu kısmı sizlerle paylaşmak istedim. Hazır yufkadan biliyorsunuz, baklavalık yufkadan yapıyoruz. Onun için yapabildiğimiz kadarını alacağız. Yapamadığımızın üstünü mutlaka kapatalım ki kurumasın. Şimdi hemen bir tane yufkamızı alıyoruz. Şöyle dikkatli bir şekilde alacağım, yırtılmasın çünkü oldukça ince. Şöyle alıyorum. Bakın bir tane yufkamı bu şekilde seriyorum. Diğerinin üstünde hemen kapatalım. Hazırlamış olduğumuz biliyorsunuz yüz gram eritilmiş tereyağımız var. Bir çay bardağı ayçiçek yağımız var ve bir su bardağı da süt. Şimdi bütün malzemeyi şu şekilde yufkamızın her tarafına eşit gelecek şekilde yayacağız. Önce bir kaşık yardımıyla, sonra da şöyle bir fırça yardımıyla güzelce baklavalık yufkamızın her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Çok basit ve çok pratik. Ben bugün peynirli ve maydanozlu bir iç harcı hazırladım. Siz isterseniz güzel kıymalı da yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben bugün bu şekilde paylaşmak istedim. Şöyle bütün kenarlarına, hatta şu şekilde de alalım. Yine eşit bir şekilde gelecek şekilde dağıtıyoruz. yirmi beş tane var paketlerin içerisinde. Her bir katımız beş taneden olacak. Şimdi ikinci katımızı yine alıyorum. Dikkatli bir şekilde alıyorum. Bakın yine aynı şekilde uzun kısmı saracağımız kısım biliyorsunuz. Şu şekilde diğer yufkamızın üstüne geldi. Yine aynı şekilde hazırlamış olduğumuz tereyağı, süt ve ayçiçek yağından oluşan iç harcımızı baklavalık yufkamızın her tarafına eşit gelecek şekilde paylaştırıyoruz. Malzemelerini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmında da sizlerle paylaşacağım. Zaten çok da fazla bir malzeme yok. Sadece iç harcı. Onu da zaten yaparken sizlerle paylaştım. İkinci katımız da bitti. Sıra geldi üçüncü katımıza. Oldukça pratik, oldukça da lezzetli olacak. Bakın üçüncü katımız da geldi. Şöyle karıştıralım iç harcımızı. Bütün katlar iyice yağlanacak. Bakın çok ayrıntılı ve detaylı bir şekilde de sizlerle paylaşıyorum.
Dediğim gibi bunu kıymalı bir iç harcıyla da yapabilirsiniz. Patatesli bir iç harcıyla yapabilirsiniz. Pırasa kavurup yapabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Üçüncü kat da bitti. Sıra geldi dördüncü katımıza. Şöyle bu şekilde. Evet, gayet güzel yaydık. Şu şekilde yapalım. Şimdi artık biliyorsunuz dört kat oldu. Beş kattan yapıyoruz. Son katımızı seriyoruz. Burada yine önemli bir detay. Son katımızdaki yufkamızı serdikten sonra hiçbir şekilde sıvı harçtan dökmüyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken işlem hazırlamış olduğumuz şöyle peynirli ve maydanozlu harçtan saracağımız uzun kısma doğru şu şekilde malzememizi yaymak. Bakın şu şekilde yayıyoruz. Uzun kısım önemli. Çünkü biliyorsunuz gerçek sarıyer böreği yapıyoruz. Dolayısıyla da katlarken çok güzel bir görüntü olacak. Şimdi bütün harcımızı koydum gördüğünüz gibi. Şimdi buradan çok fazla bastırmadan, çünkü biliyorsunuz her katını yağladığımız için yırtılacaktır. Bakın şu şekilde hafif hafif parmaklarımla ileriye doğru itiyorum. Böyle yavaşça. Evet. Şöyle çektim. Şimdi size doğru şöyle çevireceğim. Daha net göreceksiniz. Bakın yapmanız gereken şekil işte bu. Bu şekilde yapıp tepsimize diziyoruz. Bütün yufkalarımız tepsiniz ne kadar alıyorsa zaten yirmi beş adet var. dört ya da beş tane çıkacaktır. Tepsinize sığdığı kadarıyla lütfen bu şekilde yapmaya devam edin. Gördüğünüz gibi sarıyer böreklerim artık hazır. Benim tepsime bu kadarı sığdı. Dediğim gibi sizin tepsinizin büyüklüğüne göre zaten içerisinde yirmi beş tane var. Hepsini kullanabilirsiniz. Her bir katı beş tane, bir kez daha belirtmek istiyorum. Fırına gitmeden önce şöyle göstermek isterim. Şu kadarcık bir sosum kaldı. Bunu da ziyan etmek istemedim. Şu şekilde karıştırıp yine şu şekilde bütün böreklerim zaten gayet güzel yağlandı. Ama biz ne diyoruz? Orijinal çıtır çıtır sarıyer böreği yapıyoruz. O zaman o çıtırtıyı duyabilmemiz için üst malzemeyi de şu şekilde değerlendirelim. Hiçbir tarafı kuru kalmasın. Bu arada da bu işlemi yaparken fırınınızı lütfen açın. yüz doksan dereceye ayarlıyorsunuz. Yaklaşık aslında yirmi yirmi beş dakikayı da bulabiliyor. Bazen yarım saati de bulabiliyor. Artık burada top tamamen sizde. Altı üstü güzel kontrollü bir şekilde kızarana kadar bu güzel böreklerimizi pişireceğiz. Hadi yine son bir dokunuş daha yapalım. Şöyle üzerine Deyip bu güzel börekleri pişmesi için birazdan fırına yollayalım. Gerçekten çok lezzetli olacak. Çıtır çıtır hazır baklavalık yufkadan bugün sarıyer böreği yaptık. İşte hepsi bu. Artık börekler fırına gitmek için hazır. Muhteşem, çıtır çıtır sarıyer böreğim fırından çıktı. Ben şimdi susacağım. Mikrofonumu da özellikle yaklaştıracağım. Sizi bu güzel çıtırtıyla baş başa bırakacağım. Sanıyorum yeterlidir herhalde. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi isterseniz şöyle keselim. Dikkat edin, keserken parçalarınız adeta dağılacaktır. Şöyle bakın, o kadar güzel oldu ki hemen şöyle göstermek istiyorum size. Şu güzelliğe bakar mısınız? Keserken bile zorlandım. O kadar güzel, o kadar çıtır çıtır oldu ki inanamayacaksınız. Umarım sizler de beğenerek tüketeceksiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.